Hocam.
Seda, Seda Hanım, e, topyekün geliyorlar. Yani bütün hatlarıyla saldırıyorlar.
Evet.
İklimden, gıdadan, ilaçtan, paradan, e, yani e, şöyle söyleyeyim, e, bu hazırlık yeni falan değil. Zaten özellikle İkinci Dünya Harbi'nden bu tarafa bu adamlar bunu ağır aksak geldiler ama özellikle bin dokuz yüz yetmiş sekiz Washington mutabakatından sonra hızlandırdılar ve önümüzdeki dönemde görülüyor ki zaten böyle yüz sekiz yüz sekiz yıllık programlarla giderler bu adamlar. Bugün geldiğimizde insanlığı bir taraftan açlık, e, gıda ile su ile terbiye ederken bir taraftan da efendim ilaçlarla malum bir e, aşılama faslı geçtiler.
Evet, evet.
Bunun gerisi e, gelecek. Bir taraftan da e, para, para Yahu, Yahudi parayı eline almış, tanrısın desem değilsin ama galiba tanrıdan güçlüsün demiş. Böyle bir dünyada yaşıyoruz. O açıdan da e, nakit parayı ortadan kaldıracaklar. Önümüzdeki dakikalarda sorduğunuzda nakit para niye kaldırılmak isteniyor anlatırım.
Başladılar ama başladılar zaten. Başladı zaten bu kaldırmalar Ramazan Hocam. Şöyle ki e, nakit taşımayın, her yerde kart kullanın.
Evet, evet. Evet.
Bununla başla, bu adımlar atıldı.
İsterseniz oradan başlayalım Seda Hanım.
Olur.
Amerika Birleşik Devletleri'nde e, M I T dediğimiz Massachusetts Institute of Technology. Burada hır, şeyde Hırvat asıllı Prelec diye bir hoca var. E, hoca iki bin on bir on iki yıllarında bir deney yapıyor. A amfisine yüz öğrenci, B amfisine yüz tane öğrenci ve elinde onar tane Amerikan Basketbol Milli Ligi'nin e, final maçının bileti var. Biletler kara borsaya dönmüş. A amfisine diyor ki öğrencilere, siz ancak nakit arttırabilirsiniz. Diyelim ki Seda Hanım biletin fiyatı yüz dolar.
Evet.
Kim en çok nakit arttırırsa bu on bilet alacak. Biletler iki yüz dolara çıkıyor en fazla maksimum. B amfisine de diyorlar ki nakit kullanmak yasak. Kredi kartı gibi e, nakitsiz ödemeyle altı katına çıkıyor. Yani altı yüz dolara çıkıyor ve bu arada e, M R çekiyorlar insan beyni. İnsan beyni nakit para öderken saliseler içinde acı çekiyor. Diğer taraftan nakitsiz ödemelerde ise serotonin hormonu yükseliyor ve insan mutlu oluyor.
Onun değilmiş gibi çünkü.
Ama ve lakin parantez, ödeme bir ay sonra ödeme geldiğinde ahlak flulaşıyor. Neden ödediğini bilmiyorsun. Ve yapmak istedikleri bu zaten. Ahlaki değerleri patlatmak.
Öyle mi?
Tabii. Çünkü para e, bir ulusun, bir milletin, mesela Türkiye'nin e, devletiyle vatandaşı arasında yedi yirmi dört bağı kurar. Bu e, e, parayı, nakit parayı aldığınızda bu bağ milletle devlet arasında kopar.
Dedin ki hocam sen sevgili Ramazan hocam, e, dokunamadığın hiçbir şeye yatırım yapma.
Evet.
Yani büyük kitlelere seslendiniz. Dediniz ki dokunamadığınız hiçbir şeye yatırım yapmayın. Bundan ne anlayalım?
Şunu anlayalım efendim. Ee, ben bunu ilk defa iki bin yedi yılında kanalı söylemeyeyim, bir kanalda sizin gibi hanımefendi bir e, yayıncı beni davet etti. E, orada e, sorduğunda niye yatırım yapalım dediğinde ben de dedim ki o zamanlar dolar efsane gidiyor. iki bin yedi yılında ben de dedim ki fiziki altına yatırım yapın dediğimde e, Cuma akşamdı program. Pazartesi günü okula gittiğimde bizden yaşlı bir e, profesör abilerimiz, arkadaşlarımız bana dediler ki sen ölü yatırıma yönlendiriyorsun Türk milletini e, diye sitem ettiler. Ben dedim ki abi, hele Güneri hocam vardı, çok da severdim, Allah rahmet eylesin.
Hı. Allah rahmet eylesin.
E, dedim ki hocam Amerika doları tanımıyorum dese Temel'in dediği gibi tuvalet kağıdı bile olmaz ama altın Roma sikkesini, Osmanlı Selçuklu sikkesini bulursanız zengin olursunuz. Kaldı ki dedim Türk milletinin, Türk kadınının bilinen beş bin yıllık tarihinin en önemli tasarruf unsuru altındır. Hmm. Kocasına bile vermez. Kız evlenecekse, oğlan evlenecekse, araba alınacaksa, ev alınacaksa verir. Ama onun dışında kocasına bile vermez. Böyle bir şey de işte onun için dokunamadığınız, yani dünyada neden dokunamadığınız diyorum.
Vermez, doğru.
Şu anda dünyada bir ons otuz bir nokta bir gram fiziki altına karşılık kırk ons paper gold, yani kağıt altın var. Yani kağıt gümüş var. Ka- bunun gibi dört tane.
Kağıt altını kaldırdılar ama.
Yok, de- devam ediyor.
Kesme değil mi o?
Yok, gel, gel. Size yani mesela bankaya altın hesabı açıyorsunuz gibi gibi böyle bir şey.
Ha, kağıttaki altını diyorsun sen. Bankadaki, tamam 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 tamam.
İşte böyle bir yapı içinde dünyada bir ons fiziki, yani tuttuğunuz altına karşılık kırk ons paper gold var. Yani bankaya altın hesabı açtınız veyahut da altın sertifikası aldınız. E, bir sene geçti aradan, iki sene geçti. Al e, sertifikamı ver altınımı dediğinizde öpücük alırsınız, nasihat alırsınız. Dünya buraya gidiyor. Çünkü insanlık tarihinin en önemli unsuru şu. İnsanlık tarihini kaldıraç dediğimiz borçlandırma, faiz ve de türev ürünler dediğimiz e, aslı olmayan kağıt ürünlerle insanları kandırıyorlar ki rakamı vereyim iki bin yirmi dört.
Bitcoin falan da var mı bunun içinde?
Tabii Bitcoin'den falan uzak durun. Bitcoin'ler, yani Bitcoin Amerika'nın kendi borç sistemini ödeme sistemi bu. Ondan sonra. Şimdi e, şeyde iki bin yirmi dört sonunda dünyanın toplam milli geliri e, yaklaşık yüz on trilyon dolar. Sistemde dolaşan yarıdan fazlası basılmamış para dokuz yüz trilyon dolar. Hane halkının şeyde efendim Fatma Hanım'ın, Muharrem amcanın, Seda Hanım'ın, Emine Hanım'ın e, ve de, şirketlerin, devletlerin borcu üç yüz yetmiş beş trilyon, bizim Antalya'da bir yörüklerin bir lafı vardır. Bu deve bu örgücü çekmez. Efendim diğer taraftan ise bu o, efendim paraya mukabil bu üç yüz yetmiş beş e, trilyon dolar borcu veren bu e, güç simsarlarının da sekiz milyarlık insanlığa sattığı üç nokta sekiz katrilyonluk paper gold, paper silver dediğimiz, türev ürünler dediğimiz beş para etmeyen kağıt ürünler var. Ne yapacaklar?
Ha, ne yapacağız?
Hani büyük sıfırlama var ya, o gün geldiğinde, X günü geldiğinde, geldiğinde efendim üç yüz yetmiş beş trilyonun üstüne soğuk su içecekler.
Evet.
Ama baktığımızda büyük sıfırlama olmaz. Çünkü bu adamlar alacaklı gibi görülüyorsunuz. Ama diğer taraftan üç nokta sekiz katrilyon da bu adamların borcu var dünya sistemine. Yani üç yüz yetmiş beşi yüzde onunu yakacak, diğerinin üstüne de dünya soğuk su içecek. Öyle bir oyun oynanıyor ki Allah insanlığı korusun.
Dedin ki sen, ben bunu duyunca çok korktum mesela. yirmi beş yıllık kuru gıda stoklayın, seksen bir ili uyarıyorum dedin, sığınaklara gireceğiz. Sen bunu söyledikten sonra, hocam o kadar takip ediyorum ki seni, o kadar dikkatliyim ki.
Şimdi orada
Sen bunu söyledikten sonra bugüne kadar hiç konuşulmamış sığınakları ana haberler verdi, sonra bir daha vermedi.
şöyle ifade edeyim e, Seda Hanım. E, orada yirmi beş yıllık gıda stoklayın değil de orada bir şey olmuş, e, yanlış anlaşılmamış.
İstanbul'da da var yapılmış.
E, e, televizyondaki arkadaşlarımız onu e, şey yaparken, edit ederken herhalde. E, Amerika'da, yeni Amerika'dan geldim. Amerika'da yüz otuz iki porsiyonluk şu, şu büyüklükte yirmi beş yıl dayanabilecek kaplar içinde gıda paketleri hazırlamışlar.
Allah Allah.
Artı e, geçen sene Chicago'dan e, Houston'a Houston'a yirmi yedi saat araba kullandım. Ama oralarda e, Amerikalı arkadaşlarım var, profesör arkadaşlarım var, iş adamı arkadaşlarım var. Onları gördüm, köylere gittim, ziyaret ettim. Bu adamlar özellikle son on yılda yeraltı sığınakları yapıyorlar. Şehirlerden e, köylere göçüyorlar. Chicago, Chicago, downtown dediğimiz Chicago gökdelenlerin üzerinde bana söylenen rakam on bin arı kovanının olduğu.
Evet.
Bizde ise, evet bizde ise şehir parklarına sivrisinekten koruyacağız diye zehri basıyoruz.
Chicago'da.
Sıkıyorsa Chicago veyahut da efendim e, Minneapolis'te, Cincinnati'de o zehir at bakayım adam oyarlar. Oyarlar. Onun için e, mesela e, Minneapolis'te ve Cincinnati'de ikisini ziyaret etme imkanı buldum bu dönem gittiğimde.
Evet.
Belediyeler şöyle bir şey yapmış. Ben burada bütün parti mülazası yapmadım. Bütün belediye başkanlarımıza çağrıda bulunuyorum.
E, köylerde, kasabalarda ve şehirde kendi imkanı içinde ki Minneapolis'te son derece eğitimli böyle modern bir hanımefendi de vardı pazarda. Onunla sohbet etme imkanı da buldum. E, hanımefendi diyor ki benim ve eşimin e, bunlara ihtiyacımız yok bizim diyor. Yani biz evimizde bunun bahçeli Minneapolis'in içinde evleri var, etrafı duvarla çevrili. Burada yetiştirdikleri organik ürünleri, G D O'suz ürünleri Minneapolis Belediyesi bir yer açmış.
Evet.
Orada vergiden muaf olarak satıyorlar. Burada da ben bütün belediye başkanlarımıza bunu hiç parti mülazası gözetmeden arz ediyorum. Çünkü açık net bir şey söyleyeyim. Gıda kıtlığı geliyor. Mesela ben bir misal vereyim. Ee, oldum olası cevizi severim.
Hı.
Ama bu e, işte Brezilya cevizi, Brezilya bademi işte e, dedikleri, e, fındığı dedikleri bir şey vardır. Ben her yıl gittiğimde e, benim kızım bana e, üç beş kilo alır getiririm burada eşe dosta küçük küçük veririm, kendim de yerim.
Evet.
Seda Hanım bu sene bir kilo bulamadık. Brezilya'yı iklim hadisesiyle tokatlamışlar ve yok bir kilo bulamadık. Böyle bir şey geliyor. Böyle bir şey geliyor, geliyor, geliyor.
Buraya da geliyor.
Onun için tohum biriktirsinler. Ata tohumu biriktirsinler. Bu işin şakası falan yok.
Ne yapacağız adı tohumunu biriktirip?
Ata tohumu biriktirdiğinizde evin balkonunda bile ki Amerikalılar, bir e, profesör arkadaşım, e, Amerika'da Chicago'da profesör bir arkadaşım ki eşi zengin bir ailenin kızı, e, Chicago, Michigan Gölü'ne nazır kırkıncı katta bu şey kadar, yarısı kadar bir balkon var.
Evet. Balkonda.
Balkonda domates, efendim aklınıza gelen bütün sebzeleri e, eşine yardımcı olan bir hanımefendi var. Yetiştirmiş. Ben kırkıncı katta o domatesleri oradan topladım ve yedim. O zaman bizim Anadolu'da da baktığımızda, İstanbul'umuzda da ba- balkonda bunu yapın.
O zaman
Tarlanız varsa orada yapın. Yoksa Anadolu'daki topraklarınızda bunu gidin yazın yapın. Başka çaresi yok bu işin. Yani hey George versene borç bile devri bitti. Gıda ver dediğinde kimse gıda falan vermez.
tabii para da geçmeyecek orada.
Evet geçmeyecek.
Altın da geçmeyecek orada.
Evet geçmeyecek. Evet.
O gıdayı vermeyecek.
Doğru.
Gıda o zaman hepsinin üstüne çıkacak.
yirmi birinci yüzyılın, şöyle söyleyeyim size e, Seda Hanım. yirminci yüzyılda e, bir e, damla petrol, bir damla kandı. yirmi birinci yüzyılda bir damla su, üç damla kan ve gıda da aynı şekilde. Su yoksa gıda yok. Neden bugün vatanımız, güzel vatanımız Batı'nın e, hedef tahtasında tarihi sebeplerden, dini sebeplerden, ekonomik sebeplerden ama Fırat ve Dicle bizden doğan iki tarihi su. üç bin beş yüz yıldır Anadolu ve Hinterland'ını, çevresini besleyen Fırat'tır, Dicle'dir ve Orta Doğu'da, Mezopotamya'da kavganın iki sebebi vardır. Bir, Kutsallar, yani Kudüs ve Babil kutsallığı, pagan kutsallığı, iki Fırat ve Dicle'nin suları.
Tamam.